Merhabalar, Güldeste kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle maske yapacağız. Elimde olan iki adet kumaş vardı. Bu kumaşlardan her birinden sağlı ve sollu olmak üzere kestik. Kestikten sonra bombeli olan kısmı, yani burnumuza gelecek olan kısmı kumaşlar birbirine yüz, birbirinin yüzüne gelecek şekilde katladıktan sonra dikiyoruz. Evet. Ben siyahlı kısmı ön tarafa, yeşilli kısmı ise iç tarafa yapacağım. Bu şekilde diktikten sonra ütüleyeceğiz. Evet, bakın. Tabii ütülemeden önce bir zikzak da yapalım. Atmasın. Ee, overlock olanlar overlock da çekebilirler. Ya illa ki bunun için makineye bile gerek yok. Elinizde dahi dikebilirsiniz. Bence çok basit bir işlem. E tabii makine biraz daha hızlı gider. Ama elde dikmek de çok zor değil bence. Evet, ben siz sıkılmayın diye videoyu hızlandırdım. Yoksa makinem o kadar hızlı dikmiyor. Daha sonra yüzleri birbirine bakacak şekilde ütüledikten sonra sadece o kısım boş kalacak. Gösterdiğim kısım. Bütün etrafını düz ve overlock ile dikeceğiz. Ben de overlock olmadığı için ben zikzak ayağını kullandım. Evet, dikiyoruz. Burada önemli olan kısım dikişlerin birbirinin üzerine gelmesi. Yani iki parçanın dikişlerinin birbiriyle denk gelmesi. O yüzden başta iğnelemek bizim işimizi kolaylaştıracak. Evet, bütün etrafı dikiyoruz. Dikişte çok çok iyi değilim. Ama bildiğim şeyleri göstermek istiyorum. Yani ben iyi olmayabilirim ama başkaları benden daha iyi olabilir ve bunu yapmak isteyebilir. O yüzden yaptığım her şeyin videosunu çekmeye çalışıyorum. Sizler de bana destek olursanız, kanalıma abone olarak, videomu beğenerek, Instagram sayfamı takip ederek destek olursanız sevinirim. Evet, her tarafı diktik. Fazla gelen parçaları makasımızla temizliyoruz. Daha sonra zikzak yapıyoruz.
Burada kullanacağınız kumaşa dikkat edin. Çünkü benim kumaşım bayağı kalın ve iki kat yapmamla beraber poplin kumaş kullandım ama iki kat yapmamla beraber nefes almakta biraz zorlanıyor insan. Ve ben zaten maske takmakta çok zorlanan bir insanım ama bu zamanlarda mecburi takmamız lazım sağlığımız için. Evet, diktik. Ee, güzel çevrilmesi için de oralara bir çıt atıyoruz. Genellikle dikişte hep bir yuvarlak kısımları eğer çevrilecekse çıt atıyorlar. Kenar kısımlarına da birer tane üçgen gelen kısımları da uçlarından aldık ve artık maskemiz hazır olmaya başladı. Ben ütüledikten sonra e, biraz büyük bir lastik kesmiştim ama ölçtükten sonra çok büyük olduğunu gördüm. Çünkü ne kadar olacağını düşünememiştim, bilmiyordum. Siz on on bir santim kesseniz yeterli. Çünkü maskemiz zaten kendinden bayağı bir uzun oluyor. Daha sonra da içine katlayıp dikiyoruz. Artık maskemiz hazır olmuş oluyor. Lastiği de zikzak ayağıyla tık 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 hemen dikebilirsiniz. Ya da hiç dikmeden şeyin neydi daha kısa kesip kıvırdığımız yerin içine de alabilirsiniz. Düz dikişte dikiyoruz. Diğer tarafı da dikiyoruz. Zaten diğer tarafı da ne yapmıştık? Hmm, dikmemiştik. Orayı da katlayarak ütüledik ve onu da içine hapsettik. Evet, görmüş olduğunuz gibi maskemiz hazır. Kanalıma abone olursanız, videomu beğenirseniz, Instagram adresimi takip ederseniz sevinirim. Kalıbı buraya bıraktım ama Instagram adresimde de paylaşacağım. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.